Pandemi döneminde şahit olduğumuz manzara bir bakıma sevindirici, bir bakıma da üzüntü verici. Sevindirici çünkü sağlık personelimizin, doktorlarımızın, hemşirelerimizin, sağlıkta çalışan insanlarımızın ne kadar fedakarane bir çalışma sergilediklerine şahit olduk. Bu bizi gururlandırdı da bir bakıma. Ama öbür taraftan da sağlık çalışanlarının içinde bulunduğu şartları düşündüğümüz zaman da üzülmekten kendimizi alamıyoruz. Sağlık çalışanlarımız maalesef çok zor şartlarda faaliyetlerini sürdürüyorlar. otuz altı saat nöbet. Nasıl dayanıyorlar ben anlamıyorum. Mutlaka buna bir çözüm bulunmak mecburiyetinde. Sağlık çalışanları sağlıklı bir ortamda çalışabilirlerse, ücretleri de çektikleri sıkıntılara bir karşılık olarak onları tatmin ediyorsa o zaman düzgün bir sağlık sistemimiz var diyebiliriz. Hem ücretleri hem de çalışma şartlarının mutlaka düzeltilmesine ihtiyaç var. Bu düzeltilmediği zaman bugün karşılaştığımız problem önümüze çıkıyor. Sağlık çalışanları, doktorlarımız, yeni mezunlarımız Türkiye'de kalıp kendi milletine hizmet etme yerine yurt dışına gidip daha iyi şartlarda, daha bol ücretlerle çalışmayı tercih ediyorlar. Yurt dışına gitmenin yolunu arıyorlar. Bunun önüne mutlaka geçilmeli.